O zaman kemerleri bağla, çünkü bugün renkleriyle büyüleyen ama ısırığıyla ölüm saçan bir canlıyı inceliyoruz. Gariplikler Labı'na hoş geldin, hazırsan başlıyoruz. Bu güzelliğe bir bak. Tıpkı bir sanat eserine benzeyen canlı, gökkuşağı engerek yılanı. Ama sakın aldanma, bu yılanın zehri, kurbanlarını dakikalar içinde etkisiz hale getirebilecek kadar güçlü. Parlak yeşil, sarı, turuncu ve hatta bazen maviye çalan tonlarla kaplı pullarıyla, adeta ormanın gizli bir mücevheri gibi. Afrika'nın yoğun ormanlarında yaşıyor ve genellikle ağaçların arasında sinsice dolaşıyor. Avını beklerken neredeyse görünmez oluyor. Hedefinde genellikle küçük memeliler ve kuşlar var. Ama tehdit altında hissederse, insana da saldırabilir. Ve evet, zehri insanlar için potansiyel olarak ölümcül. Gözlerini ondan ayırmak zor ama ona yaklaşmak ise büyük bir hata olabilir. Renkli ama ölümcül. İşte doğanın çarpıcı çelişkilerinden biri daha. Gariplikler Labı'nda her gün böyle sıra dışı canlıları inceliyoruz. Eğer sen de bu yolculukta bizimle olmak istiyorsan, şimdi abone ol ve garipliklerle dolu keşiflerimizi kaçırma.